Herkese merhaba arkadaşlar. Süngülü bıçaklı silahımız mevcut değil. Yeni bir gemi serisiyle ilk kan klasiği halledemedik. İlk kanı alamadık çünkü çapraz ateşte kalınca oho bunları HS vermeyince de her türlü alamadık. Her neyse girişimizi yaptık. Başlayalım. Süngümüz de yok bu ara. Lan sen ne geziyorsun burada? Süngümüz de yok. Birilerine süngü atamayacağız. Bizim adamları vuruyor. Büyük ihtimalle kaybediyor. Oğlum sen niye böyle denk geliyorsun hep ya? Elimde bıçak varken. Şimdi burada yatıyor mu bu? Yatmıyor. Yukarıya çıkmıştı ama. Yukarıdan biri daha geldi. Bu adam burada yatıyormuş bu arada. Köşeye geçmiş. Burada mısın? İntikamımızı alalım. Reload'umuzu yapalım. Böyle bir çıkış. Hadi. Ben bu adama HS attığımı gördüm. Tamam mı? Bunun için elime bıçak alıp sola doğru koştum. Ve sonradan ben bu adamdan HS yedim. Yine HS yiyeceğim sandım. Bu oyun benim HS'lerimi vermiyor bu arada. Benim dediğim gibi hani benim çarın kafası her zaman büyük. Ben hep HS yiyebilirim. Ama ben HS atsam bile adamın sadece kafası görünse bile vurduklarım HS sayılmaz. Böyle bir şey gerçek var. Bunu da unutmayın. Hop. Elime bıçak mı almayayım ben, ne yapayım ben anlamadım ki. Ne zaman elime bıçak alsam karşıma adam çıkıyor. Beklediği yere bakar mısınız ya? Gördüm onu. Son bir mermiyle belki adam kaçar, bir şey olur. Onu doldurup da cebimize koyalım. Öyle işte ya. Zaman kaybettik. Çık hadi oradan. Çok uzun süre çıkmadığı için bunlar oluyor işte. Takip ettim.
Bu adam şu an bana dellendi var ya. Yunus Arda. Büyük ihtimalle Yunus'tur yani. Yasin olmaz, Yunus. Çocuk çıldırdı şu an. Çıkacaksın oradan. Sonunda ya. Burada bizim adam alt gelmiş. 31 mermi. Ölmüş. Gel hadi. Şimdi reload basarım. Hayret. Adam hiç çıkmadı oradan. <laughs> Sonradan çıktı başka biri. Kafa kafaya gidiyor. Öne geçmişiz. İyi bari. Bizim sonucumuz 6-10 oynayan da var. Ölümüyle kili bir olan da var. Lider mi? Lider benim oğlum. Sen bir meleksinin buraya geleceğini biliyordum ama bu adamın gelmesi işten değildi. Ya yeşilin üstü de çıkıyor. Alttaki bekliyor orada. 92 hasar yiyip 9 canla yaşıyor falan. Yani bazen bu arada 100 hasar yazıyor. Tamam mı? 100 hasar yazıyor ama bir canla yaşıyor. 100'ün üstünde hasar vurmanız gerekiyor. Mesela 62 vurdum, 38 canı var. Hesap doğru burada. Ama bazen 100 yazıyor. Ölüyorum. O bir canla yaşamış oluyor. Yani bunu da gördüm ben Zula'da. İntikam. Adamı silahımdan dolayı hiç görmedim ki. Sadece altın sarısı susturucusunu gördüm. Sniper. Normalde olması gereken bu. HP 2000. Adama ES'yi atıyorum. Ama vermiyor. Atıyorum. Vermiyor. Sonra kafayı yiyorum. Bunu duyuyordum bu arada da. Yine PP 2000 sayesinde bu arada. Kafa kafaya kalmamamız lazım. Ne oluyor böyle? Gel bakayım. Ben mi yanlış gördüm? Yok. Buradan gelecek.
Ya bütün elim kolum tutmadı. Kendime sinir oldum. Şu bir, şu iki. Gel sen de hadi. Gelmeyeceksin mi? Arkamda mısın? Sanki bir tık bloklanıyor gibiyim de hadi git önden. Yani sürekli arkamda. Tabi buraya gelmeme alışık değilsiniz. Boşluğunuza geldi diyecektim. Adam burada döndü. Direniniz mi var lan sizin? Siz doğum oynuyorsunuz oğlum, ne yapıyorsunuz? Oradan gitti ama atmak istiyorum yine de. Attım ve öldü bu arada. İyi ki. İkinci. Nerede lan o? Öl lütfen ya. Oğlum bunu yaptık biz. Havadan şöyle bombeli oraya atayım dedim. Biraz geç döndüm biliyorum ama sağ tarafımı görmeden bunu yapmak daha tehlikeli olurdu. Artısı silahla kafa kafaya ben nasıl daha önce ölüyorum? Adam sıfır silahla oynuyor AUG. Artı 7 MPT ile kafa kafaya beni almış oluyor. Yeter artık, arkalanmak istemiyorum ya. Bu arada adamların birincisi oyundan düştü. BP 2000'le. Maç bize döner. Kafa kafaya gidiyordu. Abi bizimkiler yine çok ölmezse. Bu maçı almalıyız, hadi ölmeyin. Son bir skor.
Beni önceden gördü ya. Alırlar değil mi? Bir skor alırlar. 3 skor vermeden herhalde. Evet, güzel.
Maçı kazandın.
Ucu ucuna aldık. Bu arada adamın oyundan düşmesiyle aldık harbiden. O adam oyundan düşmese alamazdık. Onlar da çok fena ölen birisi olmasına rağmen bizim takım genel olarak çok ölüyordu galiba. Şimdi bakacağız ona. Hemen bir bakalım. Evet, şimdi onlarda 18 kere ölen adam var. Bizde 27 ölen var. 19-27. Evet, bu adam biraz fazla ölmüş. Neyse, bu maçtan da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.